Cimbom'da yüksek maliyetli transferler beklentileri boşa çıkardı. Süper Lig'de zirvede yer alan Galatasaray sezon başında büyük umutlarla yapılan pahalı transferlerin sahadaki etkisizliği camiada hayal kırıklığına neden oldu. Savunma hattına yapılan yatırımların beklenen katkıyı sağlayamaması yönetimin transfer politikalarının sorgulanmasına yol açtı. Kopenhag'dan 9 milyon euro karşılığında kadroya katılan Elias Jelert performansıyla beklentilerin gerisinde kaldı. Kiralık olarak alınmasına rağmen toplam maliyeti 9 milyon euroyu bulan Ismail Jakobs da eleştirilerden nasibini aldı. 8 milyon euro bonservisle transfer edilen Cuesta ise yaptığı savunma hatalarıyla özellikle dikkat çekti. Kasımpaşa maçında gereksiz neden olduğu penaltı oyuncuya yönelik tepkileri artırmıştı. Yaklaşık 30 milyon euroluk bu 3 transferin bekleneni verememesi taraftarlar arasında hayal kırıklığı yaratırken kulüp yönetiminin gelecekte daha bilinçli ve ekonomik transfer hamlelerine yönelmesi gerektiği düşüncesini öne çıkardı. Okan Buruk'a Avrupa'dan yoğun ilgi. Galatasaray'da son yıllarda elde ettiği başarılarla adından sıkça söz ettiren teknik direktör Okan Buruk, Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Serie A ekiplerinden Lazio 51 yaşındaki Buruk'u yakından takip ediyor. Haberde Lazio'nun sezon sonunda teknik direktör değişikliğine gitme ihtimali üzerinde durulurken Okan Buruk'un adaylar arasında olduğu vurgulandı. Eğer Roma temsilcisi UEFA Avrupa Ligi'ne erken veda ederse bu ihtimalin daha da güçleneceği öne sürülüyor. Futbolculuk kariyerinde Inter forması giyen ve İtalyancayı akıcı şekilde konuşabilen Buruk'un Galatasaray'la olan sözleşmesi Haziran 2026'da sona erecek. Sarı Kırmızılı takımın başında bu sezon 45 maçta 27 galibiyet, 12 beraberlik ve 6 yenilgi alan tecrübeli teknik adam maç başına 2.07 puan ortalaması yakaladı. Ayrıca İngiliz devi Manchester United'ın da Buruk'u izlediği konuşuluyor. Joao Felix Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray kadrosunu güçlendirmek adına önemli isimleri gündemine almaya devam ediyor. Sarı Kırmızılıların hedefinde bu kez dünyaca ünlü bir yıldız daha var: Joao Felix. Atletico Madrid'in yüksek bonservis bedeliyle transfer ettiği, ardından Barcelona ve Chelsea gibi devlerde forma giyen 25 yaşındaki Portekizli oyuncu kariyerinde zor bir dönemden geçiyor. Sezon sonunda Chelsea'den ayrılması beklenen Felix, geleceğiyle ilgili kararını kısa süre içinde verecek. İlkay Gündoğan'ı da listesinde tutan Galatasaray, menajerler aracılığıyla önerilen Joao Felix ihtimalini ciddiyetle değerlendiriyor. Yıldız oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a sıcak baktığı belirtiliyor. Kulüp sezon sonuna kadar Felix'in performansını yakından izleyecek. Toplamda 195,7 milyon euro bonservis ve kiralama ücreti ödenen Felix, bugüne kadar Avrupa'da en pahalıya transfer olmuş isimler arasında yer alıyor.
Cimbom'dan yeni sözleşme hamlesi. Galatasaray tecrübeli kalecisi Günay Güvenç için önemli bir karar aldı. 33 yaşındaki file bekçisinin 2026'ya kadar devam eden sözleşmesini hem uzatmak hem de mali olarak iyileştirmek isteyen Sarı Kırmızılılar, oyuncuya ikinci kaptanlık görevini de vermeye hazırlanıyor. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Fernando Muslera ile yollarını ayırmayı planlayan Cimbom kalede yeni bir yapılanmaya gidiyor. Yerli kaleci adayları arasında Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır ilk sırada yer alırken yabancı alternatif olarak Liverpool'un yıldızı Alisson Becker yakından takip ediliyor. Yönetim yedek kaleci pozisyonunda olan Günay'ın bu sezon gösterdiği performanstan oldukça memnun. 11 maçta güven veren bir performans sergileyen Günay antrenmanlardaki disiplini ve takım arkadaşlarına kattığı moralle dikkat çekiyor. Galatasaray bu istikrarlı duruşu ödüllendirme kararı alarak ona daha fazla sorumluluk vermeyi planlıyor. Cimbom'da Cuesta ile yollar ayrılıyor. Galatasaray'ın ara transfer döneminde 8 milyon euro bonservis bedeliyle renklerine bağladığı Carlos Cuesta sahadaki performansıyla bekleneni veremedi. Hızıyla dikkat çeken 25 yaşındaki Kolombiyalı stoper defans hattında yaptığı pozisyon hataları ve etkisiz müdahaleleri nedeniyle hem teknik heyetin hem de taraftarların eleştirilerini üzerine topladı. Transfer sürecinde büyük umutlarla takıma dahil edilen Cuesta özellikle savunma güvenliğinde yaşanan sorunların baş aktörlerinden biri haline geldi. Taraftarlar bu transferin arkasındaki yönetime yoğun şekilde tepki gösterirken sezon bitiminde Cuesta ile yolların ayrılabileceği konuşuluyor. Victor Nelsson'ın Roma'da kiralık olarak forma giydiği süreçte bile onun dönüşü gündeme gelmezken Cuesta'nın yetersiz performansı daha fazla sorgulanır oldu. Yönetim oluşabilecek mali zararı azaltmanın yollarını araştırıyor. Kulislerde daha tecrübeli bir stoper arayışının ön plana çıktığı ve Cuesta ile vedanın yakın olduğu ifade ediliyor. Galatasaray'ı yıkan Osimhen gelişmesi. Cimbom'un büyük umutlar bağladığı Victor Osimhen konusunda dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Sezon başında Napoli'den kiralanan Nijeryalı forvet Avrupa'daki dev kulüplerin radarında kalmaya devam ediyor. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Manchester United, Osimhen'i kadrosuna katmak için ciddi bir transfer hazırlığı içerisinde. TBR Futbol'un aktardığına göre Kırmızı Şeytanlar bu transfer için Napoli'ye Alejandro Garnacho ve Rasmus Højlund'un yer aldığı cazip bir takas teklifi sunmayı planlıyor. Bu durum Galatasaray cephesinde büyük bir kaygıya neden oldu. Sarı Kırmızılılar yıldız oyuncunun bonservisini almak istese de bu transferin mali boyutu kulüp açısından oldukça zorlayıcı görünüyor. Üstelik yalnızca Manchester United değil, Juventus, Chelsea ve Arsenal gibi kulüpler de Osimhen için devrede. Sezon sonunda kıyasıya bir transfer savaşı beklenirken Galatasaray'ın nasıl bir strateji izleyeceği ise merak konusu.
Cimbom Bijol transferinde sona yaklaştı. Galatasaray savunma hattına güç katmak için Udinese'nin Sloven stoperi Jaka Bijol ile temaslarını sürdürüyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre sarı kırmızılı ekip 26 yaşındaki futbolcu ile prensipte el sıkıştı. Ancak kulüpler arasındaki detaylı pazarlıklar henüz net bir sonuca ulaşmış değil. Serie A'da bu sezon 28 maçta görev alan Bijol 2 gol ve 2 asistlik katkısıyla istikrarlı bir grafik çizdi. Fiziksel gücü ve hava toplarındaki başarısıyla ön plana çıkan stoperin piyasa değerinin yaklaşık 18 milyon euro olduğu ifade ediliyor. Galatasaray'ın bu transfer için uzun süredir devrede olduğu ve İbrahim Hatipoğlu'nun oyuncunun menajeriyle yoğun temas halinde bulunduğu öğrenildi. Udinese'nin oyuncunun ayrılığına sıcak baktığı iddia edilirken Galatasaray cephesi transferi kiralık ya da taksitli ödeme gibi formüllerle bitirmeyi hedefliyor. Tottenham'dan Barış Alper Yılmaz sürprizi. Galatasaray'ın çok yönlü futbolcusu Barış Alper Yılmaz, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham'ın yakın takibine girdi. İngiliz basınında yer alan iddialara göre Londra temsilcisi sezon sonunda milli oyuncu için resmi adımları atmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz sezon gösterdiği çıkışla Avrupa kulüplerinin ilgisini çeken Barış, bu sezon istikrarsız bir görüntü sergilese de transfer piyasasında cazibesini sürdürüyor. Tottenham'ın genç futbolcunun hem fiziksel gücüne hem de çok yönlülüğüne hayran kaldığı öne sürülüyor. Sarı Kırmızılı yönetimse bu ilgi karşısında hazırlıklı. Galatasaray olası bir transferden ciddi bir gelir elde etmeyi planlıyor. Barış Alper için yüksek bir bonservis beklentisi içinde olan yönetim tıpkı Sacha Boey'in satışında olduğu gibi rekor bir kazanç hedefliyor. Transfer dönemine yaklaşılırken taraftar arasında somut gelişmelerin yaşanması ve sürecin netleşmesi bekleniyor.